Muhtar arkadaşlarımız, bizim yol arkadaşlarımız, e, yaptıkları tespitler zaten var olan tespitler ama e, devletimizin bütün kurumları bir bedenin uzuvları gibi. Ve hiçbiri diğerinden ne daha az önemli ne daha çok önemli. Herkes vazifesini yapıyor. Bizler de e, burada yerelde idareci olarak devletimizin tüm kurumlarıyla ciddi bir iletişim içerisindeyiz. Hem gerek e, İspir ilçemizde hem ilimizde e, yaptığımız çalışmalarda bunun görüntüsü. E, beş yüz seksen dört kilometre yol ağımız, bir ucundan bir ucu yüz kırk kilometre olan e, çok zor bir coğrafya, büyük bir coğrafya. E, mevsim şartları çok zor. E, hizmet ettiğimiz süre e, mevsimsel anlamda kısa. E, biz e, Mart ayının, Mart sonu itibariyle göreve geldik. E, hizmet edebilme sürecimiz dört buçuk beş aydı. Bu dört buçuk beş aylık süre içerisinde gerek Büyükşehir Kırsal Dairesi e, arkadaşlarımızla e, omuz omuza vererek e, yüz mahalle yetmiş sekiz mezranın yüz otuz sekiz e, noktasında e, biz çalışma yaptık. E, zaten İspir İlçe Belediyesi'nin yetki ve sorumlulukları, hizmet alanı belli. Biz kendi hizmet alanımızın haricinde de bu çalışma Büyükşehir Belediyesi'nin veya diğer kurumlar diye bir ayrım yapmaksızın vatandaşlarımızın bu anlamdaki her türlü sıkıntısını kendi e, imkanlarımızla da çözmeye çalıştık. Muhtar arkadaşlarım da bunu bilir. Birkaç noktanın altını ben e, çizmek istiyorum. E, bölgemizin Karadeniz bağlantısı, özellikle bu Ovit üzerinden e, Karadeniz bağlantısı, Sayın Valim siz de ifadelendirdiniz. Ordu'dan e, Batum sınırına kadar yaklaşık on iki on üç milyon insanın yaşadığı muazzam bir e, nüfus potansiyeliyle, ekonomik potansiyelde e, yan yanayız. Biz bunu kendi vadimizde katma değere dönüştürmek amaçlı e, bir takım e, projeler e, hayata geçirmek istiyoruz. E, işte e, Ayder'in e, Çamlıkaya'yla bağlanması gibi, e, yine e, Çoruh Vadisi üzerinde e, her yıl e, iç turizmi canlandırmak, memleketimizin bilinirliğini artırmak ve yerelde üretilen ürünlerin e, pazara, e, kendi e, mantığı içerisinde pazara dönüşmesi adına yapmış olduğumuz işte bu tarihi İspir Panayırı e, organizasyonu e, ve yine on iki kilometre mesafede e, Bahçeli e, yol kavşağına varmadan orada sıcak su e, termal e, çalışmamız var. Şu an dört yüz elli beş yüz kilometre kadar e, inildi. E, her geçen gün e, umutlarımızı ayağa kaldırıyor. İnşallah memleketimize e, çok hayırlı olacak. E, biz İfadelendirdiğim gibi saha çok büyük, yerleşim birimi noktası çok fazla. Aynı anda e, talep edilen her türlü sıkıntıya dokunabilme şansımız yok. Şöyle çözeceğiz Sayın Valim. Biz İspir'i e, hizmet noktasında üçe böldük. Şimdi e, Kırık bölgesinde e, Mart ayı itibariyle e, oradaki muhtar arkadaşlarımızla toplantı yaptık. İspir Belediyesi Hizmet Birimi, yani bir belediye koordinatörlüğü kuruyoruz orada. Oradaki e, bir makine parkı oluşturacağız. E, makine parkımızın da ihtiyaçlarını temin etmiş durumdayız. Bir kepçe, çöp aracı, kamyon ve personelle yaklaşık kırk elli kilometre mesafede büyük bir yerleşim alanı. E, o bölgenin bütün ihtiyaçlarını, kendi sorumluluklarımız ekseninde yapmamız gereken tüm e, ihtiyaçları kendi yerinde çözmek adına orada bir hizmet birimi, koordinatörlük kuracağız. Aynısı Çamlıkaya için de geçerli. Çamlıkaya'yı merkez kabul etmek kaydıyla e, Çamlıkaya'nın kendi mezraları, e, üzüm bağı, işte Karakalmış, Karakale, o bölgedeki grup köylerin de her türlü ihtiyacını kendi yerinde çözmek adına belediyemiz olarak orada e, Çamlıkaya e, koordinatörlüğünü, yani hizmet birimini kuracağız. E, kendi çalışmalarımızı orada yapmamız gereken işleri anında muhtarlarımızla birlikte e, yapmaya çalışacağız. E, İnşallah önümüzdeki süreçte çok güzel işleri hep birlikte e, omuz omuza taşıyacağımızdan ben çok ümit varım. Sayın Valimin özellikle kırsal turizm ve bölgesel kalkınma adına bölgenin önceliklerini tespit edip bu öncelikler üzerinde e, hissiyatı ve samimiyeti bize heyecan veriyor. Daha Sayın Valime ve tüm buradaki birim e, amirlerimize çok teşekkür ediyorum. E, tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım. Sağ olun.